Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi bir hangar videosundayız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup da beğenilere çökebilirsiniz arkadaşlar. Ve sözü Ömer'e bırakıyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar videomuza. Ee, bir saniye. Tamamdır, şimdi oldu. Güzel.
Dur bekle, bir sesimi açayım ya. Sesim gelmiyor.
Ne sesi?
Hayır hayır şey, şey M dördün M dört yüz on altının sesi bir.
Kanka oyunun sesini biraz kıs, yoksa seyirciler senin sesini duymuyor. Bırak oyunun sesini, boş ver.
Tamam.
Güzel.
Hmm, güzel gidiyor.
Arkadaşlar videomuza like atmayı da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bomba atmak yok abi, bilgin olsun da. Lan bomba yok dedim.
Oğlum yanındayım, sen nereye gidiyorsun?
Bomba yok dedim.
Bombayı sana atmadım ki.
Aha, bana atmadın.
Canını azalttı mı?
Oo.
Ha doğru lan, azaltmış. Ne dedi? Bir mermi attım, öldün anasını. Ah.
Güzel.
Güzel E S gitti. Tabanca olsun mu?
Yok kanka, ben tabancayı attım.
Sen benim solumda mısın ya? Onu satayım. Oh. Oğlum ben sen solumda bir an mermi gelince dedim solumda mı bu? Lan mermim yok, kaybolma.
Daha arkadaşlar avans verdim.
Dur Ömer, sakin ol. Sakin ol. Ya abi ya.
Canım yok. Bekle kanka. Bakmaya devam et.
Ah.
Güzel. Nice.
Oy.
Oğlum.
Ömer çok küçük bir aradan vurdum. Ben neredeyse yani seni böyle kıl payı.
Ben de kafanı görmüyordum. Tam gövdene sıkacaktım.
Ben de seni tam görmüyordum, öyle sıkmaya başladım. Direkt üç H S'e gitti lan.
Güzel.
Ah.
Ben de vurdum da.
Çok güzel dikiz yaptım da güzel de mermi yedim zaten. Şu mermiyi değiştirecek mi? Ah, bildirim geldi. Ah be ya. Bildirim geldi, kastı o yüzden ya. Ya çok botça dürbün açtım ya.
Oha. Helal.
Ay. Direkt çıkacağını tahmin etmemle H S'nin gitmesi güzel oldu. Ömer geliyor, geleyim mi, bekle. Bekle, sakin ol.
Helal.
Ay. Şu ana kadar bu videoda tam şu ana kadar giden en iyi üç H S olabilir.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler varsa yorumlarda kendi belirtsin.
Arkadaşlar bu arada yani H S'ler bu aralar çok iyi gidiyor. O alıştırma falan yaptım biraz böyle H S konusunda. Yani biraz iyi <laughs> alıştırma yaptım. İyi de yapmışım gör, gördüğünüz gibi. Yani dilim, dilim dönmedi. Gördüğünüz gibi diyorum ya. Gördüğünüz gibi ne o? Çok iyi oynadın. Bir de flash atıyor. Ah be. Sen ne kullan-, lazer mi kullanıyorsun? Sen bundan önce şey kullan-, kullanıyordun.
Hı hı. Ne?
Ne de dört x takılıydı sende.
dört x çıkardım mı? Yakın temas olunca şey. Lan dur, öldüm. Sakin ol kanka. Lan canım yok ya.
Yarıdan yani birden biraz daha yüksek. Ama kask yok.
Lan ne ara buradayım?
Abi öldüm diye bırakıyordum, daha mermi yemiyor ya. Ama ben bu çanta deseni niye hep yüklemeyi unutuyorum? En az on tane çanta deseni var. Hiçbirini de yüklemiyorum anasını satayım. Aa be. Ekranı yanlış yere çevirdim. Sakin ol. Ay.
Hı, kaskım yok ha.
Oha. Aa Ömer şey takıldı.
Hı.
Ne diyeyim, ateş etme şeyi takıldı. Ne de bildiğin ne oldu biliyor musun? Ben sana doğru hedef almaya çalışırken kendi kendine yani basılı tutta kaldı şu.
Hı.
Dur, dur Ömer. Şey. Tam ekranın orasına hafiften şey oldu.
Tamam mı?
Islandı, tamam tamam ıslandı. Kendi kendine baktım havaya kalkıyor.
Oğlum kaskım yok ha. Kaskıma mermi gelse kırılacak. Neden ben öldüm zaten. Tüh.
Dur bekle biraz, biraz sakin olalım, can yok.
Ya burada mıydın?
Ya havada mermi atamadım ha.
Neyse tabanca yok.
Ömer bir dahaki elde unutmayalım, ben bir tavayı hazır tutayım.
Tamam. Ay dur. Oğlum tabanca niye kullanıyorsun?
Ay. Ömer şeyi, şeyi çok seviyorum ya. Tabancayı yanlışlıkla aldım. Ne diye şey, tabancayla güzel E S gidiyor, ondan dolayı çok seviyorum tabanca.
Kaskım kırıldı ya, sakin.
Aa! Tabancayla gireyim dedim yani, havada tabancayla bir mermi atayım dedim, olmadı ya.
Berabere mi yoksa birimiz kazanacak?
Aa Ömer internet gitti benim. İnternet gitti. Geldi geldi. Sakin dur, kasma.
Neredesin?
Dur. Tamam önündeyim.
La geber. İşte bu.
Lan sen geber. Lan hayır.
Canım yok.
Ömer gel buraya. Ömer harbi gel buraya. Aa.
Son anda ya.
Kaskın yok diyor orada. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olabilirsiniz.
Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da kendinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.